Arkadaşlar bugün sizlerle e, Roblox oynayacağım. İlk Roblox videom. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar biz girmiştik, şimdi girdik. Tam da şimdi girdik. Bir tane adam ben daha yeni yaptığım için evimi, şu adam bana sataşmaya geldi. Ahmet de beni korusa zaten.
Daha silah almadım ki Efe. Bir de o Efe, ben üstümü giymişim, niye böyle?
Ben ne bileyim.
O T C'ye kal.
Arkadaşlar e,
Kirci. Arkadaşlar kusura bakmayın, sizin önünüzde kötü kalacağım. Çok kötüyüm arkadaşlar. Benim tipim böyle değil aslında.
hayır arkadaşlar e, bence e,
Çok kötüyüm arkadaşlar.
şu an gözüken hali daha iyi.
Hayır bu arada.
Gömlekten daha kötü bu arada.
Hayır.
Bence öyle.
Ben seni asıl böyle halinden kötü.
Ne? Bile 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 bile. Arkadaşlar e, şey Arkadaşlar e, en sevdiğiniz meyve yok, en sevdiğiniz araba markasını yazmayı unutmayın. İlk, ilk bir tane shorts videosu yaptım Azer Bülbül ile ilgili. Bakarsanız sevinirim. Neyse çok konuştum.
Abim öldürmeye geldi.
Konuşmayacağım.
Öldürmeye geldi beni.
Ama ben, ben camları falan koydum.
Oğlum beni öldürdü bu ya.
Ben camları falan koydum. Benim evime kimse gelemez. Lazer kapıyı falan koydum ben.
Efe bu beni öldürüp duruyor.
Geleceğim onu geberteceğim ben. Dişlerle al dişle al alabilirsem. Arkadaşlar en sevdiğiniz Roblox oynayan kişi kim? İki tane yorum bekliyorum sizden. En sevdiğiniz Roblox oynayan YouTuber. Bile bile seni gülesim geliyor. O bile bin istiyor ya.
Oğlum şunu alın ya.
Arkadaşlar bini çok görenler var. Ben valla bini az görüyorum. Ahmet de bini az görüyorum dediğinde deli olmuştu.
Ya şunu alın oğlum ya.
Göreceğiz. Arkadaşlar sıfır, fısır fısır bir şeyler konuştuk. Sizin değil. Acaba bunda silahım oldu. Şey, Dışarıya düştüm. Dışarıya düştüm ya.
Bilirsin. Gelecek.
Neyse boş verin. dört, dört K. Geliyorum Ahmet onları öldürmeye.
Bekle dur Efe. Ben birini öldüreceğim şimdi.
Gelsinler bakayım ben kimmişim göstereyim ama. Kimler lan onlar? Gel lan. Gel gel Chucky.
Bekle dur. Tezgaha daldım. Tamam ben onu öldüreceğim.
Mor olan Chucky bu arada.
Gel olmuyorsa. Öldürdü lan bu beni.
Büyük anne Chucky bu arada. Arkadaşlar şu Arkadaşlar şu adam benim şey evime girmeye çalışıyor.
Bak benim silahımdan aldı, ben bunu geberteceğim.
Ve ben de onu gebertmek istiyorum. Adam beni öldürdü lan. Yok öldürmedi de az canım kaldı. Lan sen, sen nasıl benim evime girebiliyorsun ya? Sen nasıl benim evime girebiliyorsun ya? Sen nasıl benim evime girebiliyorsun? Hacı o, o ölüm, ölmek istiyor bu arada. Arkadaşlar kekeleyerek konuştuğum için size özür dilerim. Bir K ile ne, ne yapabilirim ki?
Ya abi şu ince adam beni öldürüp öldürüp duruyor.
Buradan babama gelsin. Özledin mi kokumu? O zaman bokumu.
Yapalım babamı.
Arkadaşlar en sevdiğiniz en sevdiğiniz kişi bence Ahmet. Bu saldırıyormuş.
Ben sonra öldüreceğim acı ya. Beni sürekli öldürüp öldürüp duruyor. Silahımdan da alıyor. Öldü Allah'a şükür ya Rabbim.
Arkadaşlar büyük anne çok güçlü bu arada. Bile bile seni öpesim geliyor.
Gelmesin vallahi öldüreceğim ha.
Ben çocuk değilim. Bana masal anlatma arkadaşım. Onu bilenler e, like atsın. Çocuk değilim. Bana masal anlatma.
Bak yine geliyor, bak yine geliyor.
Arkadaşım değilim. Bana bunu yaşatma. Bir oyuncak gibi büyük attın sonunda. Hiç aptal değilim. İnanmam, inanmam laflarına.
Gelsin mi istersen? Gelemez ki.
İkinci katı satın al.
Ha bak yine geldi bak. Geldi bak.
bir milyon istiyor ikinci katı satın al. Geliyor, geliyor, peşin geliyor.
Efe şu beni öldürüp ay bir milyon istiyor.
Ha, on bin istiyor.
Bir milyon ay.
Arkadaşlar siz yazılardan çok bilirsiniz. Ne yapacağım lan ben orada? Ana. Ana. Ana ana ana. Yes be, patlamadım yes be, canım bile gitmedi. Böyle olur. Adam adamın akıllı. Var arkadaşlar, arkadaşlar ben video öncesinde ben bir sürü girmiştim Ahmet'le ikimiz.
Beni öldürüp duruyor.
Girmiştik. Şey büyük annede bir tane e, ayakkabı var.
Büyük anne değil. Katil paylaşıyor.
Ha işte katil paylaşıyordu. Bir tane ayakkabı var. O ayakkabı var ya, mükemmel bir ayakkabı. Ahmet anlatsın size.
Arkadaşlar e, mesela yere basıyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? O çok uzak olma olmayacak arkadaşlar. O uçuruyor sizi. Uçarak götürüyor işte.
Satın alalım. Alamıyorum.
Şu bir gitsin ya. Geliyorsa gelsene. Kaçma kaçma.
On bin istemeyin artık ya.
Abi bu beni öldürüp öldürüp duruyor, yeter ha.
Dur lan ben onu öldürürsem gelirim. Kim Ahmet o?
Büyük anne işte değil mi?
Sen beni evine al yeter.
Bakalım.
Hangisine girmiştin? Sarı mı?
Evet.
Sen beni evine al.
Yallah. La öldün mü?
Sen beni evine al. Ben arkadan geleceğim.
Ya nasıl?
Gel ona ikiye tek gidelim.
Biliyorum.
Biliyor biliyorsan gelsin ne ya? Gelsin lan.
Yoksa gel.
Gel gel. Lucifer gel lan. Arkadaşlar Lucifer şeytan demek. Bilmeyen yoktur herhalde.
Abi bu var ya, bu adam şey var ya, Efe saplıyor ya. O çok kötü ya.
Değil mi? Dur oğlum ben o özel gücümü açıp özel ayakkabımı açıp geliyorum ben onun yanına. Görüşelim onu. Çek çek burayı da çek. Buradan buradan babama gelsin ikinci şey. Çek çek burayı da çek.
Güzel.
Ya! Adamın canı bir ya.
Çok uzağa. Ahmet ben bunu uzağa attım. Arkadaşlar işte böyle bir ayakkabı. Arkadaşlar ben bunu uzağa atabiliyorsunuz. Uzağa da atabiliyorsunuz. Ben buraya kim bastı? Geliyorum. Şarj ediliyor dediğinde basamıyorsunuz nedense.
Yes be.
Şu anda geliyorum.
Öldü be.
Buraya buraya geliyorsun.
Bir daha gelmez inşallah. Gelsin o. Ben ben bir güçleneyim de o öyle gelsin.
Ya.
Gel Efe. Öldürdüm ben onu.
Arkadaşlar Ahmet şu an beni evine alıyor. Bana masal anlatma.
Aha bismillahirrahmanirrahim. Sen de gidiyor.
Arkadaşlar böyle bir ayakkabı. Senin bunlar nasıl bir şey?
Mavi gelmiş bana oğlum.
Bu arada bu sarı değil. Değil mi? O maviyi ben şimdi öldürmezsem. Lan mavi oyundan çıktı.
Yalan.
Evet.
Yes. Oğlum o çok güçlü lan. İnce adamın şeyi var ya. O cihaz güçlü. Eve gelsen bak bu kaç yaşar be. Gel bir öldüreyim seni. Öldüreyim mi?
Ortaya gel.
Tamam neyse.
Arkadaşlar şu an V S atıyoruz. Valla ben Ahmet gibi iki saniyede paramı almıyorum. Valla ben e, bırakıyorum e, o şey olsun diye. O çoğalsın diye bırakıyorum ben. Şimdi niye öyle Dur, hadi bismillah.
Gel.
Ha şöyle.
Ya.
Lan ben nasıl öldüm?
O, o da öldürdü. Bari o o kadar hızlı şey yapamıyor.
Değil mi?
Öyle biliyorum ben.
Bile bile seni öpesim geliyor. Arkadaşlar bana arkadaşlık isteği atıp duruyorlar. Ben de hepsini kabul ediyorum. Valla şu an bir sürü arkadaşım var.
Bana attılar, ben kabul etmedim.
Herkesin keyfine göre Facebook'ta.
O da oyun kasıyor ya. Hiç uğraşamam. Reddet oğlum. Oyun kasıyor. Gel Efe ortaya gelsene.
Çok uzak.
Seninki hangisiydi?
Katil paylaşıyor. Ortadayım ben.
Ben sana öndeyim lan.
Tabii. Ama ben senden önce başladım.
Daha canım bile gitmedi bu arada.
Aynen gitmedi. Aynen aynen.
Bak.
Aynen ben. Bende niye o kadar fazla gitmişti?
Oğlum ben öldüm. Benimki daha güçlü.
Çoğalttım.
otuz hasar veriyorum.
Bende niye senin canın gitti? Gitti, gitmişti oğlum. Yalan söyleme.
Azıcık gitti.
Sen bir şey yaptın.
Azıcık gitti oğlum. Ne hile mi yapacağım Allah aşkına?
Evet.
Hemen bekleyin.
Abi şu yine beni dondurdu ya, yeter ha.
Hadi ortaya gel.
Öldürmedim. Öldürdüm. Gördün mü?
Gördüm.
Bir vurdum abi, bu otuz otuz veriyor bu arada. yetmiş on.
Ya oğlum o tarafa ben basmadım ki.
Şu ayağını şöyle yap ha.
Şu an veriliyor hadi. Geber lan. Geber. Aa Zeynep bana istek attı.
Evet şu ayağını şey yap ya.
Oraya hadi hadi hadi.
Bu neymiş?
Zeynep'i öldüreceğim ben. Taktım valla kafayı. Anne oraya kaç da. Ay ben gelemiyorum ya oraya. Nasıl acaba? Neden? Neden ki? Öldüm. Arkadaşlar e, şey biz bence fazla dalga geçtik. Fazla bulaştık onlara. E, şey, e, şu an en sevdiğim şeye bakıyorum.
Bana ben öldürdü. Öldürdü ya.
Arkadaşlar bir dakika sonra kapatmak zorundayım.
Ölmezsem çok gülerim.
Aslında çekebilirim. Yani kapatmıyorum sizin için.
Video yüklenmezse görürsün. Ben de oldu.
Arkadaşlar kapatmam lazım. Arkadaşlar Ah- Ahmet'e son bir V S atalım. Sonra ben videoyu kapatacağım. İşte Roblox'ta parkur videosunun gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve benden bu kadar. Bye bye. Dur bir V S atalım. Ahmet hızlı ol hadi.
Aman geliyorum senin onun yanındayım.
Ama şöyle gelelim. Güle güle seni Evet.
Başladı mı?
Şu adam gitti be. Öldür lan şunu. Dur lan.
Öldüreyim mi?
Ölmezsin. Ben öldüm ki oğlum. Anca dur. Uy kaçtım. Oraya hadi.
Aa!
Geber.
Oha nasıl öldüm?
Hadi lan bir, bir tane daha yapalım.
Lan. Hep bunun önüne geldim.
Benim için olur. Gidebilirsin.
Arkadaşlar en sevdiğiniz e, şeyleri yazmayı unutmayın. Bay bay.
Yuh. Sen kaç kere bastın ona? Hedef edemiyorum ki.
İki.
Aa o kere. Aa ben onda hasar vermiyordu bende. Onun da.
Arkadaşlar şu an Ahmet'in kapısının önüne gidiyorum. Oraya oğlum anca şeyim varken gidiyorum. Oğlum ya. Kalkanım vardı, ben saymam ki. Sen benim kapımın önüne gel.
Sarı acıyor mu öyle?
Gel lan kapımın önüne. Arkadaşlar ee, bir V S daha attık ve bitiyor.
Yok. On kere.
Ve arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle Roblox videosu gelmesini istemiyorsanız Ahmet kanalını istiyorsanız, Ahmet istemiyorsa yani like atmayı, abone olmayı unutursanız, yani like atıp abone olmazsanız şu şey Ahmet kardeşimize de görüntülenme alalım.
Yenemem ben seni. İstiyorsanız.
Çocuk kanalımı kapatmak istiyor çocuk. Arkadaşlar neyse fazla uzatmayalım. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Seviyorsunuz herkese. Bay bay.